Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Muaz. Bugün sizlerle beraber yine İsmail abimle Roblox'ta bir tane oyun oynuyoruz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Şimdi abi sen tuvaletlerden mi olacaksın, kameramanlardan mı?
Kameramanlardan.
Ben de kameramanlardan demiştim. Şimdi kameramanlardan şimdi size bir tane hemen sevinç dansı yapalım. Ne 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 everybody. Neyse. İyice çıldırmayalım. Şöyle bir tane hemen ne yapak? Şöyle benzetmeye çalışmış yani. Yavaşla ben şöyle bir Titan Speakerman olacağım. Evet. Ben çok değişik bir Titan oldum. Sen neredesin abi? Sen nasıl bir şeysin?
<clears throat>
Nasıl bir şey dönüştün sen yani?
Ben şu beyaza dönüşeceğim.
Sen arkanda bir kırmızı yürüyen biri var mı?
Bak şimdi ben dönüştüm. Dönüştüm de
Neredesin sen?
neredeyim biliyor musun? Ama ben başka yere götürdü beni.
Şu, karşında bir tane kırmızılı biri var mı?
Evet var şu an karşımda.
O benim, o benim, o benim.
Selamünaleyküm.
Şu an böyle dans eden biri var mı peki ya?
Bakayım. Evet dans ediyor. Bak bakayım senin karşında zıplayan biri var mı? Zıplama nerede ya? Zıplama mı?
Zıplayan, dans eden biri var mı?
Evet.
O benim öyle, tamam. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi ben şöyle size o ça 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 ça. Bence birimiz tuvalet olsun. Da neyse hadi. Oyunda çok animasyon yokmuş. Yani ben bir yere giriyorum. Middle of GT'ye girdim. Ben Middle of GT. Gel sen de oraya.
Geldim.
Bu arada İsmail abi arkadaşlar Titan TV'min olmuş. Ben ise Titan Speakerman'ım. Upgrade'ime dönüşmemişim. Neden dönüşmemişim ben onu? Sen benden de daha büyüksün baksana. Oyunda bile benden daha büyüksün ya. Karakterim de iyice yani çıldırdı. Şöyle bir şunu yapak da. Kocaman boyumla dans ediyor muyum be? Ne ne? Aa, Titanlar daha hızlı dans ediyor baksanıza. Ne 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 ne. Neyse ya. Sen neredesin abi?
Binaların üstünde.
Ben de geldim bak. Uçuyorum. Göklerde kartal gibiydi. Dönüm Mevlana gibisi. Bir İstanbul beyefendisi. Dönüm Mevlana gibisi. Abi senin üstün aslında siyah olması lazım. Neden siyah değil beyaz? Allah Allah.
Bu arada senin ismin de İsmo yapmış. Ben şöyle adımı MMK yapardım da yapamıyorum. Abi sen de hadi dans et benimle. Ne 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 ne. Everybody good you ladies. Ha. Aa, çocuk da benimle dans ediyor. Aferin kardeş. Dans etsene abi.
Dans etmeyi bulamadım.
Daha önce tıklasana yandan. Yandan daha önce tıklasana hepsini
Tıklıyorum, tıklıyorum da dans etmiyor.
nasıl etmiyor ya?
Etmiyor bildiğin.
Tıkla.
Tıklıyorum şu an.
Peki ya Titan şu Gun'a tıkla.
Ben şu kan tıkladım.
Seninki hiçbir şey yapmıyor mu ya?
Hiçbir şey yapmıyor.
Ne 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 ne. Arkadaşlar benim hoparlörüm de olduğu için yani ben mis gibi de dans çalarım. Hatta size bir tane şarkı çalayım. Ne çalayım dur. Şöyle bir seçeyim. Şöyle. Buldum. I was eating bacak. I was eating bacak. I was eating. I was eating bacak. I was eating bacak. Da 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 da. I was eating bacak. Abi şu an sen çok hızlı yapıyorsun. Oo. Abi arkada kırmızı biri var değil mi hoparlör?
Evet, kovalıyor beni.
O benim işte, tamam. Sen gerçekten dans edemiyor musun ya?
Bir bakım hiç göremiyorum.
Bana çevir bir. Bana bir çevir. Tıkla. Sen iyice tıklayamıyorsundur öyle.
Bak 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 bak.
Senin parmağın. Neyse. Bir şey olmaz. Sen de en azından benimle aynı boyutsun.
Eyvah düştüm.
Aa, tuvalet.
Nerede?
Tuvalet bak. Şimdi onun işi bitti. Gel buraya tuvaletçik. Çat. Çat. Orada şak. Öldürdüm. Neredesin abi? Ha orada. Abi ver bir tane müzik de dans edek ya. Allah Allah. Senin haberlerin hem daha, daha fazla.
Nasıl gidiyoruz bilmiyorum ki.
Şarkı söyleyeceğim. Neyse ya ben veriyorum ama.
Nereden kumluk bir alana
Ben de oradayım. Oyunun haritasını bayağı büyük yapmışsın. Ben şunu çok sevdim. Aa, tüm şöyle animasyonları size göstereyim. Daha 3. Bakın böyle ana. Kaldım böyle ya. Abi bence artık upgrade'lere dönüşmenin zamanı geldi. Hayır, reset çekelim. Reset. Reset karakter çek abi.
Çektim.
Ben de çektim. Boyadım. Bu Power'ı payaz kim ya? Kasılıp duruyor bana. Ha, şeyler, titanlar burada.
Ben dönüştüm Muaz. Çok büyük bir şey dönüştüm.
Sen kılıçlı bir şey misin?
Yok, kılıçsızım ama çok büyüğüm. Böyle 6 tane silah varmış gibi. Gözlüklü bir tuvalet. Gözlüklü kulaklığı var.
Tuvaletli misin?
Tuvaletteyim, evet.
Sen yoksa şu Cihalar falan bir şey misin ya? Düşündüğüm kötü şey olmasan.
Bak buyum ben.
Hani neredesin ya?
Bak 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 bak. Bak.
Hani?
Bak.
Ha, düşündüğüm G-Man'mişsin ya. Ama tuvaletler başka yerde, kameramanlar başka yerde şu an. Seni göremiyorum. Ben de şöyle bir upgrade'e dönüşeyim. Tuvaletlerden bir tane Titan Speaker'ın upgrade'in olması lazım. Çünkü tuvaletler azmış ya. Tuvaletler bayağı az. Herkes bayağı az yapmışlar la. Adam upgrade'i çok iyi yapmamış upgrade. Upgrade yapmamışlar ki adam. Ben şöyle mis gibi bir tane şeye dönüşeceğim. Hayır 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 hayır. Girmeyeceğim.
Benim karakter çok yavaş gidiyor lan.
Çok mu yavaş? Ben şöyle bir titan kameramana dönüştüm.
Durun bunu.
Sen neredesin abi?
Geliyorum şimdi.
Öldün mü?
Kendimi reset çektim. Kılıçlı bir şeye dönüşeceğim. Ulan istemeden bir şeye dönüştüm.
Neredesin sen? Ben tabii ki şu an hareket ettiremiyorum mouse.
Ayağa kalkmıyor. Ha.
Neredesin sen ya? Sen küçük bir şey misin?
Yo, büyük bir şey.
Neden gözükmüyorsun? Neredesin sen?
Ya küçük bir şey de olabilirim gerçi ya.
Ne?
Küçük bir şey de olabilirim. Neyim ben? Şuyum.
Siyah kahverengi gibi bir şey misin?
Böyle yüzünde gülücük var. Üçlü gülüyor.
Sen küçük TV man'sin öyleyse ya.
Şu. Bak bak şu.
Sen Ultimate Titan TV mi olmuşsun? Sen neredesin ya? Hangi haritaya girdim ben? En baştayım.
Ben de en baş kısımdayım herhalde.
Herkes Titan kameraman, bu ne ya?
Sen hangi şehre gidiyorsun? Toilet Base, Towers, Wastelants, Cameraman Base.
Ben kameraman base'e gidiyorum.
Tamam, ben de gidiyorum.
Ha, arkamda değilsin.
Geldim.
Ben de buradayım. Ha, gördüm seni. Küçücük bir şeysin sen. Burada. Gel gel, arkandayım.
Küçük sen misin?
Senden çok büyük biri. Sen çok küçükmüşsün. Bu ne? Baksana sen benim yanımda küçücük minnacık bir şeymişsin abi.
Evet.
Abi ben böyle yanında kameraları olan bir şeyim ben. Jetpack'i var. Öyle birinin yanında mısın sen?
Evet bak şu an burada birisi. Bak şimdi öleceğim senin yanındaki, ben seni ölürüm. Bak izle.
Yanında durdu biri. Evet sen misin? Burada. Öldün öldün. Ama oyundaki animasyon öldü de ben şu an mouse'umu hareket ettiremiyorum. Bir şey yapın. Kulaklık düşüp duruyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da bence sonuna gelelim değil mi abi?
Evet.
Keşke dans edebilsen.
Dans edebiliyorum artık.
Edebiliyor mu? Gel yanıma.
Neredesin?
Gel yanıma, ben oradayım. Aa, <laughs> geliyor küçük, küçük enişte. <laughs> Gel. <laughs> Dur. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın değil mi abi?
Hoşçakalın.
Görüşürüz.